Merhaba gençler, üriner sistemde nefronlarda idrar oluşumu ile beraberiz. Hemen başlayalım. Öncelikle nefronlarda idrar oluşumu üç aşamada gerçekleşiyor ki biz bunları süzülme, geri emilim ve salgılama olarak üç kısımda incelemiş olacağız. Şöyle bir şekline baktığımız zaman aslında süzülme, geri emilim ve salgılama olaylarının bu kısımlarda gerçekleşmiş olduğunu birazdan söyleyeceğiz. Görselime baktım. Biraz önce bir önceki videomuzda glomerulus yumağını ve Bowman kapsülünü öğrenmiştik. Bu ikili yapıya birlikte Malpighi cisimciği adını veriyorduk. Getirici ve götürücü damarlarımızdan da bahsetmiştik. Aslında isim açısından proksimal tüpü, distal tüpü, Henle kulpunu ya da idrar toplama kanalını da söylemiştik. Şimdi de nasıl idrar oluşuyor, hangi kısımlarda emilim oluyor, hangi kısımlarda emilim olmuyor, bunların hepsini incelemiş olacağız. Şekil üzerinde de görüldüğü gibi kırmızı ya da bordo ile ifade edilenler aktif olarak taşınırken mavi ile ifade edilenler pasif olarak taşınmaktadır. O halde hemen e, aşamalarımıza girelim. İlk aşamam süzülme demiştim. Glomerulustaki yüksek kan basıncı etkisiyle kan hücreleri, plazma proteinleri ve yağ molekülleri dışındaki kan içeriğinin glomerulusta bulunan Bowman kapsülüne geçişine biz süzülme adını vermiş oluyoruz. Yani ne diyeceğim o zaman? Saydığımız yapılar haricindeki kan içeriği Bowman kapsülüne geçecek. E, bu olay gerçekleşirken A T P harcanmıyor çünkü bu olay difüzyonla gerçekleşiyor. Peki kimler geçiyor? Bu da önemli. Mesela su geçebilir mi? Evet. İnorganik tuzlarımız geçebilir. Vitamin geçebilir. Glikoz geçmek zorundadır zaten aslında. Kreatin dediğimiz yapımız vardı. O da burada geçiyor. Amino asit gibi yapılarımız geçiyor. Tabii bu kadar mı? Hayır. Üre de geçebilir. Ürik asit de geçebilir. Ve amonyak gibi zehirli maddeler de bu kısımda boşaltım maddeleri olarak geçebilir. Ancak yağ asitleri ve gliserol küçük molekül olmalarına karşın şilomikron şeklinde aslında taşındıkları için burada e, Bowman kapsülüne geçiş söz konusu bile değildir. Bowman kapsülüne geçemez dedim. Bowman kapsülüne gel- geçen bu yapıya biz süzüntü adını veriyoruz. Bu olaya da süzülme adını veriyoruz.
Süzülme hızı kan basıncı ile doğru orantılıdır. Bu yüzden de kan basıncı arttığında süzülme hızı artıyor ve daha sık idrara çıkma durumu söz konusu oluyor. Kan basıncı düştüğünde de bunun tam tersi olacak. Süzülme hızı azalır. Bu yüzden de idrar oranında da azalma görülmüş olur. Şimdi burada şekilde de getirici götürücü damarlarımın, glomerulus kılcalımın ve Bowman kapsülümün yapısını görüyoruz. Süzülmenin gerçekleşmiş olduğu aşamaları da yine görmüş oluyoruz. O halde geri emilimle devam edelim. Geri emilim nefron kanallarında ilerleyen süzüntü içindeki yararlı maddelerin kanalı saran kılcal damarlara geçerek dolaşıma yeniden katılmasıdır diyebiliriz. Geri emilim hem aktif gerçekleşebiliyor hem de pasif taşımayla gerçekleşebiliyor. Oysa ki biz süzülme için demiştik ki e, pasif taşımadır. A T P harcanmaz, difüz, difüzyonla olur demiştik. Ama geri emilimde aktif de var, pasif de var diyebiliriz. Peki biz geri emilimde hangi yapıları kullanacağız? Geri emilim olaylarımız proksimal tüpte gerçekleşebiliyor. Henle kulpunda gerçekleşiyor. Distal tüpte gerçekleşiyor ve son olarak da idrar toplama kanalında gerçekleşmiş oluyor diyebiliriz. Tabii burada hangi yapıların hangi kanalda geri emildiğini bilmemiz gerekiyor. Öncelikle maddelerin geri emilimleri organizmanın gereksinimi doğrultusunda yapılır ve geri emilimin yüzde doksanı proksimal tüpte olur. O halde proksimal tüpte kimler nasıl emiliyor hemen görmüş olalım. Bir kere su dediğimiz bir yapı var. Geçen sıvı içerisindeki suyu biz ozmozla emebiliyoruz. Glikoz, amino asit, vitamin, amonyum, bikarbonat iyonları ve tuzları ise aktif taşıma ile emiyoruz. Hidrojen iyonları ise yoğunluğuna bağlı olarak aktif ya da pasif olarak emilebiliyor. Yani aktif pasif şekilde gerçekleştirilebiliyor. Şurada önemli bir bilgimiz var. Sağlıklı bir insanın idrarında glikoz ve amino asitin bulunmaması gerekir. Eğer varsa bir hastalık vardır. Özellikle hatırlayalım, şeker hastalığımız vardı. Bu moleküllerin tamamını biz proksimal tüpte emmiş oluyoruz. Bu yüzden proksimal tüpte, tüpten sonra glikoz ve amino asite rastlanmaz diyebiliriz. Henle kulpunda neler emiliyor? Öncelikle inen kolun ben suya karşı geçirgen olduğunu bilmeliyim. E, bu yüzden de buradan suyun kılcal damarlara doğru bir emilimi olmalıdır.
Çıkan kol ise e, burada çok fazla e, geçirgen değil. Yani hatta geçirgen değil, öyle söyleyelim. Bu yüzden burada suyun geri emiliminin yapılmadığını bilmeliyiz. Bu da önemli. Peki bu kanalda neler emilebiliyor? Klor iyonları aktif şekilde emilirken sodyum iyonları ise pasif taşıma ile emilecektir. Yani kloru ben emerken enerji harcıyorum, A T P harcıyorum pardon. Sodyum iyonlarında ise A T P harcamıyorum diyebilirim. Distal tüpte kimler emiliyor peki? Sodyum gibi, klor gibi, kalsiyum gibi, bikarbonat iyonları gibi yapıları ben emebiliyorum. Tabii bunun dışında suyu tekrardan burada emilimine devam ediyorum. Suyun geri emilimini hatırlarsak A D H ile kontrol ediliyordu. Vücudun su gereksinimine bağlı olarak da A D H miktarı değişecek. Onu da A D H diye yazalım, unutmayalım. Eğer kan plazmasının yoğunluğu artmışsa A D H miktarı da artıyor. A D H artarsa distal tüp ve idrar toplama kanalında su geri emilmiş oluyor. Kanın yoğunluğunun azalması durumunda ise A D H azalır. E bu durumda da fazla su idrarla dışarı atılmış olur. E, distal tüpte bazı maddelerim geri emilmiyor. Mesela üre geri emilmiyor. Hatta üre yoğunluğu burada artmış oluyor. E bunun, bir de kalsiyum emilimi var. Bunu da biz tabii ki de paratormon dediğimiz hormon sayesinde kontrol etmiş oluyorduk. Bunu endokrin sistemden hatırlıyor olmamız gerekir. İdrar toplama kanalında kimler emiliyordu? Bu da önemli. Yine burada da su emilebilir. Üre emilebilir. Sodyum emilir. Klor emilir diyebiliriz. Süzüntü Malpighi dediğimiz bir piramit vardı. Malpighi piramitleri ile havuzcuğa ulaşmış oluyor. Onu da buraya yazmış olalım. Burada bir daha bilgim var. Sağlıklı bir insanda glikoz, yağ asidi, gliserol, amino asit, A D E K vitaminlerinin tamamı emiliyor. Suyun yüzde doksan sekizi, sodyum ve klorun yüzde doksan dokuz buçuğu, ürenin ise yüzde ellisinin emildiğini bilmeliyiz. Bu oranlar bazen kitaplarda küçük küçük değişebiliyor. doksan beş olabiliyor, doksan dokuz olabiliyor. Öyle küçük farklılıklara takılmaya gerek yok. Bir de boşaltım kanallarında geri emilim nedeniyle glomerulustan Bowman kapsülüne süzülen sıvı ile havuzcukta toplanan sıvının bileşiminin birbirinden farklı olduğunu bilmeliyiz. E, glomerulustan Bowman kapsülüne süzülen sıvının tamamı eğer idrarla dışarı atılsaydı vücut suyunun yaklaşık olarak yüzde beşi, yüzde dördü ile birlikte glikoz, aminoasit, e, inorganik tuzlar gibi yararlı maddeler de kaybolabilirdi. Bu yüzden de e, süzülen sıvının tamamını biz idrarla dışarı atmıyoruz. Bu da önemli bir bilgimiz. O halde hemen salgılamaya geçelim.
Şimdi salgılamada neler ne yapılıyor ona bakalım. Bazı ilaç kalıntılarımız, asidik ve bazik maddeler, amonyak, hidrojen, bikarbonat, potasyum iyonları ve gıda boyalarının kandan uzaklaştırılabilmesi için burada kılcal damarlarla alakalı bir durumumuz var. Kılcal damarlardan nefron kanallarına aktif taşıma yapılıyor. Aktif taşıma yapılır diyorum ki biz e, bu olaya da salgılama adını veriyoruz. Eğer kanalda glikoz gibi, amino asit gibi, vitamin gibi maddeler eşik değerin üzerindeyse salgılanarak homeostasi sağlanmış oluyor. Süzülme, geri emilim ve salgılama sonucu oluşan idrar ise böbreğin havuzcuk kısmına taşınıyor. E, idrar yapısında neler var? Üre var, ürik asit bulunabilir, kreatin bulunabilir, sodyum bulunabilir, potasyum ve kalsiyum gibi yapılarımız bulunabilir. İdrar üreterle idrar kesesine taşınıyor. İdrar kesesinde biriken idrar üretra ile dışarı atılmış oluyor. O halde şuraya baktığım zaman salgılamada bahsettiğimiz maddelerin aktif taşımayla nefron kanallarına salgılandığını görüyoruz. Bu olaya salgılama adı veriliyor. Glikoz, amino asit, vitamin gibi maddeler eşik değerin üzerinde ise salgılanıyor ve bu yapılar havuzcuğa taşınıyor. İdrarımızın yapısında da saydığımız maddeler bulunuyor diyebiliriz. Olayımız bu kadar zor bir yapısı yok. O halde bir de şöyle görsel üzerinden bakalım. Kimler geri emiliyor, kimler salgılanıyor, kimler süzülüyor şeklinde. Zaten renk üzerinden de çok rahat bir şekilde anlayabilirsiniz. Burası bizim proksimal tüpümüzdü. Henle kulpunun inen kolu ve çıkan kolu vardı. Bir de distal tüpümüz var. Sonrasında da idrar toplama kanalımız vardı. Öncelikle proksimal tüp dediğimiz yerde bikarbonat süzülebiliyordu. Sodyum klor gibi, besinler gibi, potasyum gibi, su gibi, glikoz, bakın besinler deyince aklıma direkt olarak aslında glikozu ve amino asiti mutlaka getirmeliyim. Çünkü proksimal tüpte e, glikoz ve amino asitin tamamı emiliyordu. Bu yüzden bizim için çok önemli bir özelliktir burayla alakalı bilgilendirmelerimiz. Devam ettiğim zaman Henle kulpunun inen kolunu hatırlayalım. Burada suya geçirgen olduğu için su emilebiliyordu. Aynı zamanda e, çıkan kısmını hatırlayalım. Çıkan kısmında ise su emilemiyordu. Sodyum, klor gibi yapılarımız emilebiliyordu. Fakat burada şunu da hatırlamam gerekiyordu. Klor iyonlarını aktif şekilde, sodyum iyonlarını ise pasif şekilde taşıyor idim ben, emiyor idim.
Distal tüpümde ise yine sodyum, klor gibi yapılar, kalsiyum gibi yapılar, su gibi yapılar, bikarbonat gibi yapılar aynı şekilde e, emilmiş oluyordu diyebiliriz. E, A D H miktarına göre sudaki emilim de değişecekti. Onu da hatırlamış olalım. Fakat burada üre emilmiyor idi. Onu da söylemiş olalım. Bir de benim idrar toplama kanalım vardı. Burada ise suyum emilecekti. Ürem, sodyumum ve klorum emilmiş olacaktı. Ve sonrasında da toplama kanalından doğru e, havuzcuğa doğru taşınmış olacak idi. Görselin bu zor bir kısmı yok diyebiliriz. Olayımız budur. Şimdi böbrek atar ve toplar damarın içeriğindeki madde yoğunluklarına bakalım. Öncelikle bu tarz sorular genelde çıkıyor. Böbrek atarı ve toplarıyla alakalı. Suya baktığımız zaman su miktarımız atarda fazla, toplarda ise az. Glikoz da aynı şekilde. Aslında bunları çok rahat aklımızda tutabiliriz. Fazla olanlar yoğunlukta, onların isimlerini biliriz. Su gibi, glikoz gibi, oksijen, üre, vitamin, tuz gibi yapılar böbrek atar damarında böbre-, böbrek toplar damarına göre daha fazladır. Karbondioksit ise tam tersi. Zaten şöyle düşünün. Karbondioksit atar damarda az bulunurdu. Toplar damarda ise fazla bulunurdu. O yüzden aklımızda tutabiliriz. Plazma proteini ise atarda ve toplarda derişimi değişmeyen, eşit olarak kalandır. Aynı şekilde kan hücresi de eşit olarak kalır. Bu şekilde ezberlik bir şey de olmadığını görürsünüz zaten. Şimdi yine bazı bilgilendirmelerimizi yapmalıyız burada. Bazı eksiklerimiz kaldı çünkü. Böbrekler asit ve baz özellikte maddeler salgılayarak kan pH'ının düzenlenmesinde akciğerlerle birlikte rol almış oluyorlar. İnsanda hatırlarsanız kanın pH'ı yedi nokta dörttür. Eğer kanda hidrojen iyonu yoğunluğu artarsa asidik değer artar ve kan pH'ı da düşmüş olur. E, proksimal ve distal tüpün epitel hücrelerinden salgılanan amonyak süzüntüde bulunan hidrojen iyonları ile birleşerek amonyum iyonunu oluşturmuş oluyor. Amonyum tekrar hücre içine giremediği için idrarla dışarı atılıyor ve kan pH'ı da normale dönmüş oluyor. Aslında homeostasiyi sağlama gibi bir görevidir bu. Kanda bikarbonat iyonları artarsa ne olacak peki? Bazik değer artacağı için kan pH'ı yükselecektir. Bu durumda da geri emilen sodyum iyonları bikarbonat iyonları ile birleşiyor. Ve, e, sodyum bikarbonat dediğimiz yapı oluşuyor. Onu da şöyle göstersem daha mı iyi acaba? E, Ya da direkt olarak sodyum bikarbonat da yazalım. Sıkıntı yaşamayalım. Hatta buraya da H C O üç de yazalım. Bikarbonatlarımızı oluşturmuş oluyor. Sodyum bikarbonat idrarla dışarı atılıyor ve kan pH'ını düşürmüş oluyor. Bu da aslında homeostasiyi sağlayan görevleridir diyebiliriz. Boşaltım sistemi hastalıklarımıza da bakalım. İdrar yolu enfeksiyonu genel olarak mikroorganizmaların neden olduğu bir hastalıktır. E, bu hastalık genelde kış aylarında daha çok e, ortaya çıkan bir hastalık. E, üşümeye bağlı olarak idrar yolu enfeksiyonu daha sık görülüyor. En yaygın belirtisi de idrar yaparken yanma hissi oluşuyor bu hastalarda. Böbrek taşları ise havuzcukta kalsiyum birikiyor ve hareket ettiği durumda ağrı yapabiliyor, sancı yapabiliyor, acı yapabiliyor ve idrarda kan dediğimiz yapılarda görülebiliyor. Böbrek yetmezliğinde böbrek fonksiyonlarını yerine getiremeyebiliyor ya da çok azını getirebiliyor. Bunun sonucunda da idrar oluşumu ya duruyor ya da yavaşlıyor. Kötü bir hastalık. Bu yüzden de bireyler ne yapabiliyorlar? Diyaliz cihazına girebiliyorlar. Diyalizin mekanizmasını hatırlamayanlar için dokuzuncu sınıf videolarımızda görebilirsiniz. Onu da söylemiş olalım. Üremiye baktım. Böbreklerin çalışmaması sonucunda üre gibi, ürik asit gibi, kreatin gibi maddeleri ne yapıyor? E, kanda miktarı artıyor ve e, üremi dediğimiz durumu meydana getiriyor. Son olarak böbrek iltihabı ise böbrek havuzcuğunda meydana gelen iltihaplanmanın belirtileri bizim için önemli burada. Mesela idrar kaçırma, bel ve karın ağrıları, bir de ateşlenme durumu böbrek iltihabı olduğunu bize gösterir. Peki biz üriner sistemin korunması için neler yapabiliriz? Bir kere üriner sistem organlarının sağlıklı olması homeostatik dengenin sağlanması açısından çok önemli. Peki bol sıvı tüketirsek, düzenli spor yaparsak, temiz hava alırsak hastalanır mıyız? Yani hastalanabiliriz ama bu bizi koruyucu özellikledir. Onun haricinde beslenmeye dikkat edebiliriz. Acı gibi çok fazla tuzlu besinlerden kaçınırsak yine üriner sistemimizi koruyabiliriz. Sigara gibi, alkol gibi zararlı alışkanlıklardan uzak durabiliriz. Ve e, bu bazen çoğu kişi tarafından bilinmese de söylemeliyiz. Boğaz iltihaplanmaları, çürük dişler hemen tedavi edilmelidir. Tam iyileşmesi gerçekleşmelidir. Çünkü böbrek sağlığı üzerine çok ciddi etkileri vardır.
Aynı zamanda antibiyotik kullanımının da en aza indirilmesi gerekiyor. Genel olarak besinlerden doğal antibiyotikleri kullanmalıyız ki vücudumuzdaki gereksiz kimyasalları boş yere vücudumuza almamış oluruz. Ee, bir de ağrılı ve sık idrara çıkma gibi durumlar görürsek e, hiçbir şey beklemeden direkt doktora gitmeliyiz. Çünkü biz doktor değiliz. Her şeyin en iyisini doktor bilir. Yani internetten araştırıp da yorum yapmamalıyız. Şöyle yapayım, böyle yapayım, yok şunu uygulayayım dememeliyiz. Ee, kötü sonuçlar doğurabilir. Bir de ayakların, idrar yollarının ve böbreklerin üşütülmemesi gerekiyor. Özellikle kadınlar e, ayaklarını çok fazla üşütmemelidir. Üriner sistemimizi bu şekilde koruyabiliriz ve konumuzu da bu şekilde tamamlayabiliriz. Üriner sistemimiz yani boşaltım sistemimizin konusu bu kadar. Zor bir yapısı yok gördüğünüz gibi. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşça kalın.